And shine without the light. I got a question. How's you ballin' but don't got a section? Look at the blessing, the way that I wanna get.
Evet, hepinize merhaba. Bugün benimle birlikte bir hafta ders çalışın. Zaten e, hafta sonu anneannemle gideceğiz. Köye gideceğiz yani. Orada pek ders çalışabileceğimi düşünmüyorum.
Yar ellerin nerede? Ya beni de götür.
Kuzenlerimden dolayı. O yüzden e, cumartesi günü çalışmaya çalışırsak güzel olur. Çünkü zaten benim e, pazar günü mola günüm. Pazar günü benim mola günüm. O yüzden sadece cumartesi günü birlikte ders çalışacağız. Ondan sonra işte kalan günleri ayarlarız bir şekilde. E, cumartesi günü ders çalışırsam her şey yerine oturur. Hiçbir şey aksamaz diye düşünüyorum. Onu zaten kısa kısa gösteririm size. Pek çekemem muhtemelen hafta sonu. Ama olsun. Sonunda, sonunda inşallah bu da olmuştur yani.
Tüh be.
Film bu Mehmet abi, film. Milleti ağlatmak için yalandan yapıyorlar.
Yalan malan böyle de olmaz kardeşim.
Evet, bugün ne kadar çalışmışım şimdi ona bakıyorum. Yani çok az çalıştım ama olsun diyorum. T Y T matematik çalıştım üç saat. Burada yirmi dakika ama onu üç saate yuvarladım. T Y T kimya çalışmışız iki saat artık onu. T Y T biyoloji şimdi çalışacağım saat e, on dokuz on beş. Ben. Bugün normalde daha fazla çalışmam gerekiyordu ama odaklanamadım. Yani yedi sekiz saat şimdiden olması gerekiyordu ve benim ders bırakmam gerekiyordu. Odaklanmakta sıkıntı yaşadım.
Nasıl yiyorum ya? Ben bunu nasıl yiyorum? Batuhan!
Bir gece dayadım kapıya silahın namus.
Şimdi biraz daha T Y T biyoloji çalışacağız. Test çözeceğiz. Ondan sonra günü bitiririm galiba. Program genel T Y T odaklı. Herkes daha bu aylarda A Y T'de, integralde, türevde, trigonometride olurken benim daha T Y T'yi tam anlamıyla bitiremem. İşte bu yer alıyor biraz. Çok kıskanıyorum onları. <laughs> A Y T matematiğe iki hafta sonra başlayacağım. Çünkü T Y T matematik konum bitmek üzere. Bu şekilde Fen'e de başlayacağım Kasım bir gibi. Şimdi biraz dinlenip biyolojiye gideceğim ki bugünü yedi saat falan yapayım. Buradaki uygulamadan bakıyorum ve bugün sadece beş saat on altı dakika çalışmışım. Bu arada kalemim iyi mi? Güzel değil. Güzel değil mi?
Bu arada arka planımda Türk bayrağı var. Türk bayrağını beğenmeyene borularını armağan ediyorum.
İyi yok. Şaka.
Günaydınlar efendim. Evet arkadaşlar, çok güzel yollara getirdim seni.
Ee, kütüphaneye kısa yoldan gideceğiz diye kaybolduk.
Kaybolmadık. Burası bilindik bir yer. Bak göster arkadaşlar.
Arkadaşlar. Biliyor musunuz?
Biliyorlar.
Bitti yani.
Bilenler yorumlarda belirtsin lütfen şurada.
Sokak bitti, şehir bitti.
Hayır bak şurası ortaokul.
Vay canına!
Ha, şuradan da dönmüyoruz.
Hayır hiçbir yerden dönmüyoruz. Geldik.
Bizim saat dokuzda kütüphaneye ödev olmamız gerekiyordu. Geç kaldık.
Saat kaç ki?
Evet, çarşamba günden merhabalar. Saat bir buçuk. Ee, saat sekiz elli gibi falan kalktım. Yani dokuz gibi kalktım ama kayda değer bir çalışma yapamadım. Neden? Çünkü hastayım. Bu mükemmel görselde kokteylimizde
Hoş geldiniz, buyurun. Buyur baba, gel Adana kebap ye. Buyur ablacığım, hoş.
turşu suyu. Erkenden iyileşmek için. Sanki ben grip olduğumda bütün dünya duruyor gibi hissediyorum. Yani bütün her şey bitiyor gibi. Dünya sonuna gelmiş gibi hissediyorum. Ve eskiden kullanabildiğim, çok rahat kullanabildiğim fonksiyonların değerini, kıymetini biliyorum. Yani nefes almak rahatça. Ne kadar güzel bir lütuf. O yüzden şükretmek için güzel bir olanak mı diyeyim, ne diyeyim, konuşamadım da zaten. <laughs>
Konuş artık. üç buçuk otuz yedi alacağım. Nerede bulabilirim?
Allah insanları ne için yarattı?
Sen kafayı yemişsin abi.
İşte hastayım. Baya kötü oldum yani. O yüzden turşu suyunun beni ayağa dikeceğini düşünüyorum. Bütün antibiyotiklere tek başına karşı gelir diye umut ediyorum. Biraz T Y T matematik çalışacağım. üç dört saat çünkü feni kafam beynim almaz diye düşünüyorum. Kafam beynim almadığı için de matematik çalışacağız. Biraz şarkı dinleyerek sonra da dinlenirim. Bugün benim için verimsiz bir gün olur. Başka bir şey yaparsam çekerim. Öyle. Grip olmak benim bütün programımı eksi yönünde etkiledi. Çok üzgünüm. Şimdi biraz T Y T matematik bakalım. Evet. Şimdi bugün de bitirdik. Allah'ın izniyle. Bir saniye. Wow.
Allah'ın izniyle bugün bitirdik. Ne yaptım bugün? Pek bir şey yapmadım. Çünkü hastaydım. Üzgünüm yani bu durumdan dolayı. Grip olunca benim için her şey bitiyor. Yani şükürler olsun nefes alabildiğim zamana diyorum. Neyse. Çok T Y T matematik çözdüm, çalıştım. T Y T matematik çalıştım. Başka bir şey yapmadım.
Yemek hazır.
Ben yemeyeceğim.
Aç değil misin?
Çünkü hastaydım. Yani grip oldum. Ee, iyileşene kadar da muhtemelen yapmam. Yok yok şaka. Yarın devam edeceğim. Bugün biraz böyle geçti. Kötü geçti yani. Sadece T Y T matematik çalışabildim. Yarın toparlanırım. Yarın T Y T genel denemesi çözeceğim çünkü. Dershaneye gideceğim. Bugün normal sabah dokuz buçukta dershaneye gitmem gerekiyordu. Çok yorgun ve uyanamadığım için, kendimi çok hasta hissettiğim için gidemedim. Kötü. Hocam çağırmıştı. Şimdi yarın saat dokuz buçukta dershaneye gidersem daha verimli bir gün olur diye düşünüyorum. Öyle. Ama vlog bundan sonraki yarın eklemem galiba. Yüksek ihtimalle bu vlog son günü. Beğendiyseniz beğenmeyi, <laughs> kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, altı abone olmayı çok selamlar. Bu ışık çok güzel oldu ha. Enerjim var ama hastayım. Yapacak bir şey yok. Videomu beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz beğenmeyin. <laughs> Öyle yapacak bir şey. Çekemedim vlogda. Devamı gelsin istiyorsanız isteyin. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra bir, bugün pek bir çalışma yapacağımı düşünmüyorum. Yaparsam bir T Y T biyolojiyle bir kimyayı tekrar ederim. Gözümün altlarına bakar mısın? Çökmüşüm resmen, çökmüşüm. Abartma sen. <laughs> Evet. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben de umarım o zamana kadar iyileşirim. Şimdi benim son çarşambası. Bu ilk vlogum olacak. İlk ve son da olabilir. <laughs> Evet. Çok gülesim var. Çok gülesim var. Öyle. Çok çok bak. Baba kötü şu an. Başlasın hava var. Kimden başlayacağız?